Kabul mü?
Kabul. <laughs> O da kaleyi şey. Şu kale...
Valla bana hiç fark etmiyor biliyor musun? Gel gel. Ben onu piyonla da yenerim, sen gel.
Hı.
Aa güzel. Sevdiğimiz.
Hırs yaptı hırs. Hırs yaptı. Ben kaçacak şimdi kitapla.
Salak.
Bak at böyle oynanır. At böyle oynanır. Para para.
<laughs>
Ahmet bundan çok keyif alıyor.
Tokatlayacak bir yabancı, daha ne isteyeyim? E ne oldu?
Sen öne sürme taşlarını, o gelsin. Öne çık çıkardığını vurursun.
Şu an o da şeyde, ulan saldırsam ölüyorum, saldırmasam mı acaba?
Evet evet. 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 Bütün piyonları öne sür ya. Bakalım ne yapacak. Bütün piyonları ikişer iki öne at. He. Alırız. Alırız.
Sıkıntı yok. Kaç.
<laughs> Kaç oraya.
Aynen aynen. Bak. Şu an
Zaten oraya nişan alacağım. O bizi izliyor şimdi. Nerede bu diye. Sen buralara nereden geldin?
oraya nasıl çıkaracağım şimdi?
Düştü ya. Güzel yere kaç. Arkada giriyor mu? Yok. Aa giriyor. Burada ya.
Karşımda koskoca Razor Blade var.
Hello.
Sen kimsin?
Jandarma geldi. Peki. Saldırmasam mı acaba?
<laughs>
<laughs> Of. Kaçıyor. Kaçma lan kaçma lan kaçma. Şatkanla bırak, hiçbir şey yapamayacak bırak.
Ya.
İzleyelim bunu. Acı uçması lazım. He, ne yapacağız şimdi? Dokunma, dokunma.
Şöyle bir çıkamadım.
Ya boş ver.
Lan lan. Düşüyordum az daha. Ah.
Oo, bomba attı sana.
<laughs> Pislik ya. Bomba tuttu. Şey diyor değil mi? Kaç kere bomba attım ölmedim.
Evet. Piklesene lan.
Çok eğlenceli ya vallahi çok eğlenceli. Kafana kaldır kafana kaldır. Hadi be bir tane daha lazım.
Ölecek.
Hadi. Of. Adam da şey diyor iyi dayandık ha falan.
<laughs> Evet.
Bu, bu çözüm bu gol falan.
Taktik bu. Kitapların arasına saklanacağım. Az daha alıyordum.
Uf. Piyonları işte.
Oğlum
Piyonları kimse durduramıyor. Sağ piyonu iki ileri oynuyor. Sağ piyon.
şu piyonu çekeceğim ya.
Ulan ne piyon savaşı yapıyor. Bizde başka taş yok galiba. <laughs> Bak gidecek oraya. Aa gitmedi. Akıllanmış lan bu. Yok akıllanmamış. <laughs> Akıllanmamış. Para para. Ne düşündü acaba? Ne düşündü?
Niye chat yok abi? Adama yazacağım press shift diye. Yani shift'i kullan. Heh.
Yok yok kullanmasın.
<laughs> Vezir geliyor. Veziri piyonla ben bir alayım da.
Sağ piyon. Sağ
Şunu mu? Bir şaha bakmam lazım ya.
piyon.
Şah güvende mi?
Şahı da piyonla alsan ne güzel olur.
E sen uçmuyorsun.
Bilmiyoruz. Bilmiyor ki abisi. Bilmiyor. Adam şu an bütün satranç bilgisini şey yapıyor. Sorguluyor şu an. Ulan vezir lan bu nasıl yiyemez piyon? Ki ben neye saldırayım abi? Dur botlarla savaşsın belki.
Beni zaten istese de vuramaz ki.
Botla savaşıyor galiba değil mi? Evet.
Hı hı.
Abi bu- ben de buradayım ha. Yabancılık çekme. Yalnız kalma ya.
Hop.
Bir tane sık kaybol. Aa vuracaksın.
Öldürtmem ki kendimi.
Ne savaşı ya.
Oğlum sadece salsa yapıyorum.
Evet.
Lan öleceğim.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kaçtı. Nazar borcu. Body at.
Bir kafa.
Seni vurunca aşağı çekiyor. Güzel. Olur yeriz.
Sen çok gaza geldin. O kadar gelmeyeceksin.
<laughs> Of nasıl kafasına vuruyor bak. Nasıl da kafasına vuruyor. Sen kimsin o? Of çok güzel. Paramparça. Şey diyor değil mi? Az kaldı ya. Çok vuracak.
Orada beni şah bile tutamaz bu arada.
Oo gel bakalım. Kaldır. Ah en sevdiğim. <laughs> Kaç oğlum kaç.
He. Başka?
Çekti şu an.
Kafanı göstersene oğlum bana.
Mat.
Yani. Enemy player left sonunda.